Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün harita bilgisi ünitesinin son kısmıyla beraberiz. Bugünkü konumuz kullanım amaçlarına göre haritalar ve ölçeklerine göre haritalar olacaktır. Bu arada arkadaşlar ölçek hesaplamaları, alan hesaplamalarıyla ilgili kısmı anlatmıyorum sizlere. Çünkü ösym bunları sizin karşınıza soru olarak getirmeyecektir. Bunlar en son bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ösym tarafından sorulmuştur. Ki T Y T'nin beş tane soruya düşürülmesinden sonra gelme ihtimali hiç kalmamıştır. Soru bankalarında ya da yaprak testlerde karşınıza çıkabilir. Bunları da çözmeden gönül rahatlığıyla sınava gidebilirsiniz. Dikkat edelim, unutmayalım. Bu arada konuya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayalım. Buralardaki gelişmeleri sizlere aktaracağım bu kanal ve Instagram sayfası aracılığıyla. Evet, gel hadi konu anlatımımıza geçelim. Kullanım amaçlarına göre haritalar. Arkadaşlar biz kullanım amaçlarına göre haritaları fiziki haritalar, siyasi haritalar, beşeri ve ekonomik haritalar ve özel haritalar diye ayırıyoruz. Burada ÖSYM'nin bizi daha çok yokladığı yer fiziki haritalarla, unutmayalım, siyasi haritalardır. Fiziki haritalara baktığımızda özellikle yeryüzü şekillerini bana gösteren haritalardır. Dağları, ovaları, platoları, akarsuları bana gösteren haritalar fiziki haritalardır. Siyasi haritalara baktığımızda genellikle bana sınırları gösterir. İl, ilçe, ülke sınırlarını gösteren haritalardır siyasi haritalar, unutmayalım. Beşeri ve ekonomik haritalar. Mesela nüfus haritası beşeri ve ekonomik haritaya girmektedir. Ya da örneğin buğday tarımının yapıldığı alanların haritası varsa bu da yine beşeri ve ekonomik haritadır. Ya da sana bakır madeninin çıkarım yerlerini ve işletim yerlerini gösteriyorsa bu da yine beşeri ve ekonomik haritalar kısmına girecektir. Unutmayın. Özel haritalar ise özellikle uzmanlaşmış kişi ya da kurumlar tarafından hazırlanan haritalardır. İklim haritaları gibi, toprak haritaları gibi. Ve bunların okunmasında ya da anlamlandırılmasında da mutlaka uzman kişilerin bir bilgi sahibi olması lazım. Ve sadece ve sadece bu uzman kişiler bunlar hakkında bizlere yorum yapabilir özel haritalarda da. O yüzden bir uzmanlaşmaya Eğer ki vurgu yapılıyorsa bil ki bu özel haritadır diyebiliriz. Unutma, dikkat et. Ö S Y M kullanım amaçlarına göre haritalardan en çok hangi ikisine dikkat ediyormuş? Fiziki ve siyasi haritalara. O yüzden bu ikisine de lütfen dikkat edelim, unutmayalım. Gel şimdi nereye? Ölçeklerine göre haritalara. Arkadaşlar biz ölçeklerine göre haritaları üç ana grupta inceliyoruz. Büyük ölçekli haritalar, orta ölçekli haritalar ve tabii ki de küçük ölçekli haritalar. Büyük ölçekli haritalara da baktığımızda bir bölü yirmi bin ile bir bölü iki yüz bin arasındaki ölçekli haritalara büyük ölçekli haritalar diyoruz. Ölçeği bir bölü iki yüz bin ile bir bölü beş yüz bin arasında olanlara orta ölçekli diyoruz. Küçük ölçekliye ise bir bölü beş yüz binden fazla olanı diyoruz. Şimdi sana Ö S Y M şöyle bir soru sormaz. Bunu bekleme yani. İşte bir aralık verir mesela. bir bölü üç yüz bin ölçeği olan bir harita. Büyük ölçekli mi, küçük ölçekli mi, orta ölçekli mi diye sorar mı? Hayır, tabii ki de sormaz. Yani sen bu aralıkları çok fazla bence önemseme. Ama şunu bil. Şunu bil yani mutlaka. Eğer ki rakam büyükse ölçek küçük. Eğer rakam küçükse ölçek büyük. Bunu mutlaka ve mutlaka bilmen lazım. Tekrar ediyorum. Rakam büyükse ölçek küçük, rakam küçükse ölçek büyüktür diyeceğim. Bunu mutlaka ve mutlaka bil ve bu ters orantıyı mutlaka yap. Ya da şöyle kodlayabilirsin. Bana ölçek bir haritanın küçültme oranını verecektir. bir bölü beş yüz bin mesela. Küçük ölçekli dedik ya. Yani bu beş yüz bin defa küçültüldü. Çok küçültüldüğü için küçük ölçekli harita. Mesela bir bölü yüz bin. Bu az küçültülmüş. Yani büyük ölçekli haritadır diyebiliriz. Yani çok küçülürse bir harita o küçük ölçekli haritadır. Az küçülürse büyük ölçekli haritadır diyebiliriz. Zaten yandaki şekilde de görebiliyorsun arkadaşlar. Rakam büyüdükçe ölçek küçülüyor. Rakam küçüldükçe ölçek büyüyor diyebiliriz. Unutmayalım, dikkat edelim. Oldukça önemliydi burası. Şimdi burada Ö S Y M bana nasıl bir soru getirebilir? Unutma, Ö S Y M bana burada mutlaka büyük ölçekli haritayla küçük ölçekli haritaların ayrımından soru getirebilir. O yüzden buraya lütfen dikkat edelim. Şimdi gelelim büyük ölçekli haritalarla küçük ölçekli haritaların bir ayrımını yapmaya. Şimdi haritanın genel itibariyle baktığımızda en önemli kısmı burası zaten. Dikkat edin. Sağ üstte iki tane harita görüyorsun. Biri Ankara'nın haritası, biri de dünyanın haritası.
Ankara haritası büyük ölçekli bir harita ise, e, dünya haritası ise küçük ölçekli bir harita. Şimdi büyük ölçekli haritayla küçük ölçekli haritaya baktığımızda, bak büyük ölçekli haritalara demişiz ki mesela bir bölü yüz bin demişiz. Küçük ölçekliye de bir bölü beş yüz bin demişiz. Şimdi paydadaki sayılara iyi bak. Paydadaki sayıda büyük ölçekli haritalardaki paydadaki sayı daha küçüktür. Ama küçük ölçeklerde daha büyük. Çünkü biz ne dedik? Paydadaki sayı ya da ölçek ne kadar büyükse harita o kadar küçük ölçeklidir. Yani ters orantıyı unutmayacağız. Ayrıca haritalardaki bu küçültme oranı deriz biz bu ölçeğe. Mesela büyük ölçekli haritaların altına yazmışım bir bölü yüz bin. Bu küçültme oranını verir. Dikkat et, küçültme oranı büyük ölçekli haritalarda azken küçük ölçekli haritalarda daha fazladır diyebiliriz, unutmayalım. Ayrıca büyük ölçekli haritalara bakarsan sen, büyük ölçekli haritalarda unutma ayrıntı daha fazladır. Çünkü daha az küçülmüştür ve bundan dolayı da ayrıntısı fazladır. Küçük ölçekli çok fazla küçüldüğü için burada ayrıntı daha azdır derim. Bunu ben kendimden örnek vereyim. Beni bir büyük ölçekliye göre çiz, bir de küçük ölçekliye göre çiz. Büyük ölçekliye göre çizdiğinde sen benim örneğin göz rengimi bilebilirsin. Ama küçük ölçekli haritaya göre göz rengimi göremezsin. Çünkü ayrıntı iyice azalmıştır diyebilirim. Çünkü ben çok fazla küçülmüşümdür diyebiliriz, unutmayalım. Büyük ölçekli haritalar genel itibariyle az küçüldüğünden bahsettik değil mi? Az küçülen gerçeğe yakındır arkadaşlar. Gerçeğe yakın olmasından dolayı hata oranı azdır. Ama küçük ölçekli haritalar çok fazla küçülüyor. Gerçekten çok fazla uzaklaşıyor. O yüzden hata oranı fazladır. Ayrıca büyük ölçekli haritalar kağıtta daha fazla alan kaplar. Çünkü niye? Az küçülüyor. Ama küçük ölçekli haritalar çok fazla küçüldüğü için kağıtta daha az alan kaplamaktadır. Bunu şöyle düşün. Yine benden örnek vereyim. Sen benim haritamı hem büyük ölçekliğe göre çiziyorsun hem küçük ölçekliğe göre çiziyorsun. Büyük ölçekli de mi kağıtta daha fazla alan kaplarım, küçük ölçekli de mi? Tabii ki de büyük ölçekli haritalarda daha fazla alan kaplarım ben. Çünkü niye? Az küçülmüşümdür ve daha fazla kağıtta alan kaplarım. Ama küçük ölçekliğe baktığımda çok küçüldüğüm için daha küçük bir alana, alana sığdırabilirsin sen beni, unutmayalım. Büyük ölçekli haritalar daha dar alanların çiziminde kullanılırken küçük ölçekli haritalar daha geniş alanların çiziminde kullanılmaktadır diyebiliriz. Buna da lütfen dikkat edelim. Şimdi mesela şöyle düşün. Ankara ve dünya.
İkisinin haritasını çizeceksin. Ankara daha dar bir alan olduğu için büyük ölçekliği tercih edeceksin. Yine dünya çok büyük ve geniş bir alan olduğu için küçük ölçekliği tercih edeceksin. Şöyle düşünebilirsin. Mesela sen Konya'nın haritasını çizeceksin ve Türkiye'nin haritasını çizeceksin. Hangisini çizerken küçük ölçekliği tercih etmen lazım? Tabii ki de Türkiye. Çünkü geniş alanların çiziminde küçük ölçekli haritalar. Dar alanların çiziminde ise büyük ölçekli haritalar kullanılır. Şimdi en son madde bizim için önemli. Çünkü ösym sana buradan soru sordu, dikkat edelim. İzohipsler arasındaki yükselti farkı büyük ölçekli haritalara göre, unutma, dikkat et, daha azdır diyeceğim. İzohipsler arasındaki yükselti farkı küçük ölçeklerde daha fazladır diyeceğim. Şimdi burada bir tane izohips haritası görüyorsun. Biri büyük ölçekliğe göre çizilmiş, diğeri küçük ölçekliğe. Büyük ölçekliğe göre çizilene iyi bak. İzohipsler arasındaki yükselti farkı on, yirmi, otuz, kırk diye gider. Yani onar metre onar metre gidiyor. Ama küçük ölçekli haritadaki izohips haritasına bak. yüz, iki yüz, üç yüz yani yüzer metre aralıklarla gidiyor. O yüzden büyük ölçekli haritalarda izohipsler arasındaki yükselti farkı azken küçük ölçekli de izohipsler arasındaki yükselti farkı fazladır diyeceğim. Buradan ösym sana şöyle bir soru getirdi. Dedi ki işte Uludağ'da dedi orienteering sporu yapmak için yarışma düzenlenmiştir dedi. Orienteering işte bir tane ormana gidiyorsun abi. Bir yere bayrak koyuyorsun. Bu bayrağı ilk bulan oyunu kazanıyor. Böyle bir oyun yani. Dedi ki bu sporculara dedi büyük ölçekli haritalar verilirse dedi onların bayrağa ulaşması daha kolay olur dedi. Çünkü ayrıntı fazladır dedi. Buna göre aşağıdaki izohips haritalarına hangisi verilirse sporcuların işine daha çok yarar diye söyledi. Yani hangisi büyük ölçeklidir diye sordu. Bu izohips haritalarına bakacaktık biz ve yükselti farkının, izohipsler arasındaki yükselti farkının en az olanı büyük ölçekli olacağı için cevap da o olacaktı. Bu tarz bir soru tekrar karşımıza gelebilir, unutmayalım. Tekrar ediyorum. Büyük ölçekli haritalarda izohipsler arasındaki yükselti farkı azken küçük ölçekli haritalarda fazladır. Şimdi diyelim ki ben abi Karabük'ün ya da Türkiye'nin büyük ölçekli ve küçük ölçekli iki tane haritasını çizeceğim. Sence bu haritalarda neler değişmez? Bak, ölçek değişecek ama o vereceğim durumlar değişmeyecek. Unutma, not al, oldukça önemli.
Ölçek değişse bile haritada değişmeyen durumlar vardır. Bir, coğrafi konum ya da koordinatlar asla değişmez. Yükselti asla değişmez. Gerçek alan ve gerçek uzunluk asla değişmez diyeceğim. Lütfen dikkat edelim, unutmayalım. Evet, böylelikle biz harita bilgisini de bitirmiş olduk. Sıradaki konumuz coğrafi konumdur diyebiliriz ve dünyanın şekli ve hareketleridir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı unutma. Olumlu ya da olumsuz eleştirel bir şekilde de olabilir. Yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi ve tabii ki de Instagram hesabımızı takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar.